Bize öyle hoşgörüyle davrandı ki onunla sabırlı olmayı öğrendik. Öyle yüreklendirip destekledi ki kendimize güven duymayı öğrendik. Biz o köy okulunda kurduğu sıcacık aile ortamıyla sevginin sıcaklığının tüm yaraları saracağını öğrendik. Bizlere Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında yürüyen, adil ve doğruluktan şaşmayan, sevgi ve saygının önemini aşılayan, sabrın ve hoşgörünün hep iyileştirdiğini öğreten, hepimize model olan, dokunan, dünyalar kadar kocaman sevdiğimiz, hep özlediğimiz Ayşe öğretmenimiz.
Güneşin doğuşunda, yarının oluşunda, hep senle biz, hep senle biz, el eleyiz öğretmenim. Yarınlar güzel olacak, yarınlar bizim olacak. Sevginin anahtarı sen varken öğretmenim. Yarınlar güzel olacak, yarınlar bizim olacak. Bilginin anahtarı sen varken öğretmenim. Sen varken öğretmenim. Sen varken öğretmenim.